C H P İl Başkanlığı tarafından Vilayet Meydanı'nda düzenlenen törenle Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Yoğun bir katılımla gerçekleştirilen törende C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek de bulundu. Günün önem ve anlamına ilişkin konuşan C H P İl Başkanı Talat Yalaz, bugün demokrasiye, seçme ve seçilme hakkına, özgür basına yapılan her saldırının Cumhuriyet'in özüne yapılmış bir saldırı olduğuna dikkat çekerek ama bilsinler ki halkın iradesi hiçbir zaman susturulamaz dedi. Baskılara boyun eğmeyeceklerinin mesajını verdi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek de ikinci yüzyılda partisinin Türkiye'nin birinci partisi olacağını belirterek ayrıca Eskişehir'de de beş milletvekili e, hedefini hatırlattı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı, Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı dolayısıyla Valilik Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Çelenk sunma törenine C H P İl Başkanı Talat Yalaz, C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek, C H P Milletvekilleri Jale Nur Süllü ile İbrahim Arslan, Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Odunpazarı İlçe Başkanı Rahmi Çınar, Tepebaşı İlçe Başkanı Tevfik Yıldırım, İl Kadın Kolları Başkanı Sibel Yeşildal ve çok sayıda partili katıldı. İl Başkanı Talat Yalaz, Cumhuriyet'in halkın kendi kaderine sahip çıkma iradesi olduğunu vurgularken, bu inancı Eskişehir'de daima canlı tuttuklarını söyledi.
Cumhuriyet yalnızca bir yönetim biçimi değildir. Cumhuriyet bir halkın kendi kaderine el koyma iradesidir. Küllerinden yeniden doğan bir ulusun esareti reddedip özgürlüğe yürüyüşünün adıdır. Dünyanın en karanlık dönemlerinde emperyalizme meydan okuyan, sömürüye karşı duran yüce bir halkın eseridir Cumhuriyet. O yüzden Cumhuriyet sadece geçmişin değil, geleceğin de ışığıdır. Ve bugün yüz iki yıl önce olduğu gibi karanlığı dağıtacak olan yine aynı şekilde bu inançtır.
Cumhuriyet mirasını kimsenin şahsi hırsına, çıkarına, keyfine terk etmeyeceklerini vurgulayan Yalaz, baskılara boyun eğmeyeceklerini söyledi.
Bugün halkın iradesinin sandıkta tecelli ettiği her yerde bu iradeyi bastırmaya, hiçe saymaya çalışan bir anlayışla karşı karşıyayız. Demokrasiye, seçme ve seçilme hakkına ve özgür basına yönelen her saldırı aslında Cumhuriyet'in özüne yönelmiş bir saldırıdır. Ama bilsinler ki halkın iradesi hiçbir zaman susturulamaz. Bu toprakların yiğit devrimcileri hiçbir baskıya boyun eğmez. Özgürlük ve adaleti bastırmaya, basını susturmaya, toplumu korkuyla sindirmeye çalışsalar da Cumhuriyet fikri tıpkı dün olduğu gibi bugün de dimdik ayaktadır.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek ise ikinci yüzyılda partinin Türkiye'nin birinci partisi olacağını belirterek Eskişehir'de beş milletvekili hedefini hatırlattı.
Size Genç arkadaşlarımın huzurunda şunu söyleyeyim ki ikinci yüzyılda yapılacak olan tüm seçimlerde Gazi'nin partisini Türkiye'nin birinci partisi yapmak için bugün burada gördüğüm irade ve kararlılık seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede seksen altı milyon yurttaşımızda gördüğüm iradenin aynısıdır. Eskişehir'imizi bu manada bir kez daha yürekten kutluyorum. Eskişehir'de artık beşten başkasını da kabul etmiyoruz. beş, Eskişehir için plakamız beştir arkadaşlar.